Sevgili yol arkadaşlarım merhaba, ben Yücel Hakan Uzunöz. Bir önceki kısa videomuzda maskelerimiz ve egomuz arasındaki bağlantıya vurgu yapmıştık. Hadi gelin kendime koçluk yolculuğumuza kaldığımız yerden devam edelim. Bildiğiniz gibi dün 27 Mart Pazar günü Dünya Tiyatro Günü'ydü. Bu vesileyle tüm sahne emekçilerinin tiyatro gününü kutluyorum ve hepsine bereketli, dolu dolu seyircilerin olduğu nice sahneler diliyorum. Hazır söz tiyatrodan açılmışken maskelerimiz ve ego bağlantısını irdeleyen, gerçeküstücülüğün ilk temel eserlerinden birisi olan Alfred Jarry'nin Ubu Rua'sına vurgu yapmamak olmazdı. 1980'lerin sonunda Orhan Duru tarafından Türkiye'ye Üzbik Baba adıyla uyarlanan Ubu Rua piyesinin ana karakteri olan Pere Ubu bir maske takmaktaydı. Takılan maske karakter ile toplum arasındaki mesafeyi simgelemekte ve yaşantının durağan gibi görünen anlarında bile bitmek bilmeyen bir açlıkla her tozun zerresinin dahi tüketilmesini betimlemekteydi. Piyes boyunca egosunun yarattığı kişiliği gerçek kimliği gibi sahiplenen Pere Ubu, olayların gelişimiyle bir mağaraya sığınır halde bulur kendisini ve her şeyini geride bırakarak kaçar oyunun sonunda. Sadece canı kalmıştır elinde. Evet, bu son noktaya gelmeden, yani canımızı riske atacak noktaya gelmeden maskelerimizi biraz küçültmeye ne dersiniz? Ve bu maskelerimizi küçülttüğümüz esnada da bir başka dev ve onun dev bir eserinin ana karakteriyle yolculuğumuza arzu ederseniz devam edelim. Julien Sorel ismini hiç duydunuz mu? Julien Sorel'in yanına Stendhal'i eklesem, kırmızı ve siyah ya da bilinen adı ile kızıl ile kara zihninizde belirginleşmeye başlar mı? Stendhal'in Kızıl ile Karası insanların hırsları ve ikiyüzlülükleri üzerine yergiler içeren dopdolu bir romandır. Romanın ana karakteri olan Julien Sorel, içten pazarlıklılığı son noktasına kadar götürmeyi tercih eden ve bu tercihi doğrultusunda bitmek bilmeyen iç çatışmalar yaşayan, yükselme hırsı ile bireysel özgürlüğünü bile göz ardı edebilen bir figürü tanımlar.
Hırsının ve tutkusunun çatışmalarıyla çalkantılarla dolu bir iç dünyaya sahip olan Sorel, en büyük mutluluğu hayata veda etmesi gerekliliği kararı kesinleştikten sonra kendisi ve başkalarına karşı tam bir içtenlikle yaklaşmaya başladığı kısa zaman dilimine sığdırmak zorunda kalır. Hatırlarsanız tam maskeli halimde size Alfred Jarry'nin Ubu Roa'sından bahsetmiştim. Ubu Roa ile lise yıllarımda aldığım eğitimin bir parçası olarak tanıştım. Açık söylemem gerekirse ve kendime dürüst olarak ifade etmem gerekirse o günlerdeki zihin yapımda ne yazık ki Ubu Roa yerini bulamamıştı. 2001 yılında 30'lu yaşlarımın başındayken Kızıl ile Kara ile tanıştığım günlerde ikisi birbirini bütünleyici bir şekilde zihnimde bazı soruların oluşmasına yol açtı. Bu ikilinin buluşması ile zihnimde belirginleşen soruların cevaplarını tanımlayabilmek ve belirginleştirebilmek adına kendimle yüzleşmem gerektiğini fark ettim. Evet, bu fark ettiğim an itibariyle de bir daha takmamak üzere tüm maskelerimi çıkartma kararı alarak kendimi özgürleştirdim. Ve hadi özgürleşmiş olarak devam edelim. Kendime koçluk yolculuğum işte maskelerimi çıkarttığım andan itibaren başladı. Evet, bir tercihti ve hayatımı dönüştüren bir tercih oldu benim için. Özgürleşme sürecimin etkisiyle 30'lu yaşlarım doğal olarak köklü değişimleri yaşadığım bir dönem oldu. O değişimlerin kimisi keyifliydi, kimisi oldukça zorlayıcıydı, kimisi ise farklı çalkantıların içerisine beni yönlendirdi. Ama o özgür düşünce alışkanlığımı göz ardı etmedim. Çalkantılardan bile keyif aldım. Niye derseniz, niye çalkantılar derseniz, hepimiz hayallerimiz var ve bu hayallerimizle yaşantımızı bir yöne sokmaya çalışıyoruz, çabalıyoruz. Kimi zamansa hayallerimiz ne yazık ki gerçekleşmiyor. Hatta ve hatta hayalleri kurarken, bir gelişimi amaçlarken karşılaştığımız durum büyük bir hüsran da olabiliyor.
Ben kendimde şunu hissettim bu hüsran anlarında: mutsuz olmadım. Niye mutsuz olmadım? Bunun üzerine kafa yorduğumda elimden geleni yaptığımı, denediğimi, çözüm elde edemesem bile sonuca yaklaştığımı fark ettim. O sonuca yaklaşıyor olmak düşüncesi beni mutlu olma noktasında motive eden bir unsur oldu. Kendime koçluk yolculuğum aslına bakarsanız birazcık da bunlarla şekillenen ve küçük küçük adımları attıran bir yolculuk. Belki merak edeniniz olmuştur. Bahsetmiştim hani kendime özgürleşmekle birlikte özgürleştirme yolunda sorular sordum. Sorular çıktı ve bu soruların cevaplarını aradım diye. Bu soruları sizle paylaşmak isterim. Belki kendinize sormak ister ve özgürleşmek istersiniz. Kendime sorduğum ilk soru, kendini bildim bileli ana gelene kadar hayatındaki değişimler nelerdi sorusuydu. İşte hani ben 7 yaş, 8 yaş dönemimden itibaren belli değişimler yaşadığımı fark ettim oluşturduğum listede. Bu liste oluştuktan sonra da ikinci bir soru zihnimde belirdi. Bu değişimlerin hangileri başkalarının katkısıyla, hangileri ise senin çabanla gerçekleşti? Elde ettiğim listenin üstünden tek tek geçerek bu ikili duruma göre tekrar sonuçlarımı ayırdım. Sonuçlarımı gözden geçirirken zihnimde üçüncü bir soru belirdi. Bu da hangi durumlarda kendini özgür hissettin? Kendi görüşüm, kendi değerlendirme kriterlerimle ben ağırlıklı olan tarafımı belirledim. Evet, kendime koçluk yolculuğumda kendi yolumu ben bu şekilde çizdim. Bu elde ettiğim tecrübeyi aslına bakarsanız sizlerle paylaşıp sizlerin de kendine koçluk yolculuklarınızda bir yol arkadaşlığı yapmayı tercih ettim. Evet, yolculuğunuzun her adımında bireysel farkındalığınızı arttıracağınız, özgürleşebileceğiniz ve özgürleştikçe mucizelerinizi hayata geçirebileceğiniz günleriniz olmasını diliyorum. Çünkü mucizeler etrafınızda, farkına vardıkça o mucizeler size dair mucizeler haline geliyor.
Bir sonraki hafta tekrar yüz yüze görüşebilmek ümidiyle sağlık, mutluluk ve dostlukla kalın sevgili yol arkadaşlarım. İyi günler diliyorum.